altı Temmuz
Konya'da silahlı saldırı sonucu öldürülen doktor için Samsun Tabipler Odası Gazi Devlet Hastanesi önünde toplanarak basın açıklaması yaptı.
esnada hasta yakını tarafından uğradığı silahlı saldırı sonucunda beyaz önlüğü içinde katledilen Doktor Ekrem Karakaya'yı kaybetmenin derin üzüntüsü ve aynı zamanda öfkesi içindeyiz. Biz sağlık, emek ve meslek örgütleri olarak bu şiddet sarmalinin genişlemesi karşısında siyasi iktidarı defalarca uyardık. Dileriz ki bizim bu haykı-, haykırışlarımızı, çözüm isteklerimizi duyması gerekenler duyar. Bugün olmasa bile belki yarın bu sorun çözülür. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kanal S T V ve Samsun Canlı Haber T V ekranlarından herkese merhaba sayın seyirciler. Samsun Gazi Devlet Hastanesi'nin önündeyiz. Samsun Tabip Odası bugün Gazi Devlet Hastanesi önünde basın açıklaması yaparak iki gün iş bıraktıklarını açıkladı. Bugün Türkiye genelinde ve Samsun özelinde doktorlar iki gün iş bıraktıklarını açıkladı. Burada da Samsun Gazi Devlet Hastanesi önünde Samsun Tabip Odası ve sendikalar iş bıraktıklarını açıkladı. Birazdan Samsun Tabip Odası Başkanı Doktor Ömer Faysal Çadır'la beraber röportajımız olacak.
Evet, biz uzun zamandan beri bu sağlıkta şiddet olayını yaşıyoruz ve bunun için önlemlerimizi de söylüyoruz aslında. Dünkü ölüm sağlıkta şiddetin son noktası ve Türk Tabipleri Birliği tüm Türkiye'de, sadece Samsun'da değil, dikkat çekmek için, sıkıntıyı tekrar vurgulamak için bir iş bırakma eylemi kararı aldı. Samsun'da bunu uygulamakla meşgul.
Şimdi sağlık, sağlıkta şiddet artık haddini aştı. Yani sözlerin bittiği yerdeyiz. Canımız yanıyor. Hekimlerin e, bu kadar hırsın işte yirmi yıl sonunda toplumun geldiği nokta. Yani bir sağlıkta şiddet etkin bir caydırıcı bir yasayı da hala daha çıkartamadılar. Ve maalesef e, gencecik veya büyük emeklerle getirilmiş bu ülkenin değerleri maalesef katlediliyor ve bunu şiddetle kınıyoruz.